Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'ten sevgilerle sizlere bugün çok güzel bir portföy sunumuna geldik. Villa turundayız. Akbük Kazıklı yol üzerinde hemen sağ tarafta 3,5 bin dönüm arazi içerisinde 10 tane villadan oluşan tam müstakil site içerisinde 3+1 eşyalı bir ev sunumuna geldik. Daha önceden evin satışını kendimiz gerçekleştirmiştik. Abimiz tekrar satış kararını verdi. Daha önceden hemen şuradan Ankara'dan Hatice Hanımlarla Cengiz Beylere bir villa satışı yapmıştık. Burayı da Eskişehirli bir abimize vermiştik. Şimdi tekrar satışa koyma kararı aldılar. Kendileri gerekçeleri sebeplerinden dolayı eşyalı 3+1 tam müstakil site içerisinde fiyatımız ise 7 milyon 200 arkadaşlar. Masrafı yok, tadilat bir gereksinimi yok. Satışa hemen hazır. Çok güzel bir olimpik, yarı bir olimpik havuzumuz var. Burada çok güzel bir çocuk havuzumuz var. Böyle daha önceden de buralar İngilizlerdi. Şimdi yarı yarıya kadar 5'e 5 gibi geçiyor. Yavaş yavaş şöyle villamıza doğru yaklaşalım. Hem de biraz bilgi verelim. Çok kullanışlı, çok gezgin eski mimariler olduğu için geniş ve ferahlar. Hemen üst odalardan ve teraslardan çok muazzam bir deniz manzarası var. Buradan biz köşe taraftakinin satışını yapmıştık. Oradan bizim Hatice Hanımlarımıza, Cengiz Beylere, Ankara'dan burada onlara da selamlar olsunlar inşallah. Burayı da biz kendi abimize vermiştik. Tuncay abimizle Ayşe Hanım'ı. Onlar da bir sağlık sebeplerinden dolayı Eskişehir'e dönme kararı aldılar. Halbuki Akbük şifanedir. Akbük'ün kendi kendine böyle bir reçeteli yeri vardır. Ama bir sebepten dolayı dönme kararı var. Tekrar satışta açıkçası. 3+1 eşyalı. Hemen bahçe etrafını dolaşalım. Ondan sonra iç tarafa sunuma doğru geçeriz. Merhaba Mahmut abi. Evet. Şimdi bahçe sınırımız sura oluyor. Ortalama 320-330 metrekare bir arsa payımız var. Mutfağımızın balkonu var, salonumuzun balkonu var. Terasımız çok muazzam. Her yer bakar mısın? Site yönetimi çok disiplinli, çok kurallı. Gayet de şık ve temiz, bakımlı bir site arkadaşlar. Her yer mıcırlı. Yani yabani otlarla fazla uğraşmak istenilmiyorsa, hani çimin de bakımı zor olduğu için böyle her yer mıcır serilmiş. Böyle yabani otlar da çıkmamız. Hemen etrafımızı girelim. Hemen içeriye doğru bakalım arkadaşlar. 7200'e alınacak en mantıklı yerlerden. Hemen bahçemizde de bir tane çok güzel buraya bir kurulmuş hamamımız var. Full eşyalı verilecek. Sadece klimaların değişeceğini belirttiler ama onların detaylarını şey yapabiliriz. Burada bir kamelya alanımız var, çok güzel. Buraya bir bodrum bezinden yapılma bir pergole yaptığımızda da hem akşamları otururuz, havuz manzara. İstersek de bambu atarız, istersek de şenzok alanımızı da burada değerlendirebiliriz. Hemen şuradan bir balkonumuza bakalım. İçeriden de bir çıkarız. Ondan sonra diğer bir balkon alanındayız arkadaşlar. Çok güzel bir masa takımımız var burada. Rahatlıkla 6 kişiliğin yemek yiyip oturabileceği bir alan arkadaşlar. Buradan da havuzumuzu net ve rahatlıkla görüyor. Ebeveynlerimiz rahatlıkla çoluklarımızı kontrol edebileceği bir mesafedeyiz. Hemen içeri yavaş yavaş girelim. Tekrar çelik kapı alanından girelim. Çok güzel bir komşu ilişki mesafe aralığı da var. 3,5 metre oradan, 3,5 metre oradan, 7 metre burada bir boşluğumuz var. Toprakçığım dikkat et kendine istiyorsan tekrar. <laughs> Ama ben de düşüyordum bu arada. Hemen bahçemize ait, kendi bahçemize ait burada bir yemiş alanımız var. Buralar yürüme yollarımız. Villamıza yan taraftan da girişimiz var. Hemen ana giriş tarafından da yerimiz var. Hemen biz bu alandan girelim. Biz burayı istersek arkadaşlar bir su deposu konmamış ama buraya bir yedek su deposu konduğumuzda hemen alanımız mevcut. İstersek burayı balkonuna kadar uzatabiliriz. Hemen burada çok güzel ismi neydi Toprak ya? Su çözücüler var arkadaşlar. Onların haricinde hemen buradan bir çok güzel bir girişimiz var. Biz burayı istersek yine hep villada anlattığımız gibi kapatabiliriz. Merdiven alanımızı uzatıp burada çok güzel bir vestiyer alanı yapabiliriz. Şöyle çok güzel cam balkonuyla kapattığımız zaman merdivenimizi bir iki basamak ileri gittiği zaman çok güzel bir vestiyer alanımız olur. Bunun da çalışmasını yaparız inşallah. Bismillah deyip içeriye doğru girdiğimizde bizi çok güzel bir ufak bir koridor alanı karşılıyor arkadaşlar. Hemen girişte genel kullanım için zemin katta bir lavabo alanımız var. Bir merdiven altında arkadaşlar. Hemen ayrı salon arkadaşlar. Eve girer girmez hemen direkt salona atlamıyoruz. Burada ufak bir koridor alanımız var. Girdiğimizde açık mutfaklı salon alanımız var arkadaşlar. Kişiler buraya eşyalı almıştı. Bazı eşyaları değiştirmişler açıkçası. Kendi eşyalarını getirmişler. Misal burada bizim eskiden bir barımız vardı. Onu kaldırmışlar. Tekrar bu buraya bar konduğunda ayrı mutfak olayı olabilir. Hemen mutfağa ait burada bir balkon alanımız var. Buranın şu an anahtarı ve şeyi yok. Biz hemen dışarıdan anlatırız. Burada güzel arkadaşlar L mutfağımız var. Hemen buzdolabı yerimiz var. Mutfakta arkadaşlar hemen ağır bir masrafa girmeye gerek yok açıkçası. Bunların bütün kapakları değiştiğinde mutfak yenilenmiş oluyor. Sonuçta içindeki malzemeler aynı açıkçası. Mutfağımızda şu an gayet iyi bir şekilde kendi ankastre bir ocağımızı koyarız. Kendi bir birim koyarız. Burada önemli olan güzel bir salona ait bir karelemesine bir salon alanımız var. İstersek bu duvarları çıkartırıp üzerine düz cam mekan yaptığımızda daha ferah, daha geniş olur ama iki taraftan da çok güzel pencere alanımız var. Eşyalar da kullanabilir durumda. Bakın burada çok güzel bir TV yerimiz de var, TV'miz de var. Güzel bir evdeyiz. 7200 lira, 3+1 ebeveyn banyolu, açık mutfaklı. Hele hele böyle bir site. Arkadaşlar bu site hızlı satıyor. Hemen satıyor çünkü elit bir site içerisindeyiz. Şehre ulaşımı en güzel. Yani tepe rahattaki sitelerle karıştırmayın burası. Burası merkeze hemen aşağımız kurumsal marketler var. Aşağıda Şok var, A101 var, Sağlık Ocağı yakın. Hemen şuraya bir çarşı AVM oluşturuldu. Hemen de ilkokulun oradayız. En yakın yerleri söylüyorum. Diğer yerlerde zaten denize de yürüme mesafe içerisinde. Buradan yukarı yavaş yavaş çıkalım. Çok güzel merdiven aralığı mesafemiz var. Normalde diğer villalarda baktığımızda yani 80 santim burada bir merdiven yürümesi var. Burada yaklaşık 1,50 santimliğinde bir merdiven boşluğumuz var. Hemen burada da bir koridor alanımız var.
Şuraya balkondu daha önceden. Kişiler kendileri buraya kiler alanı olarak dönüştürmüşler. Şu an kişisel eşyalar olduğu için açmaya gerek duymadım açıkçası. Hemen koridordan arkadaşlar ebeveyn banyolu odamızdan başlayalım. Hemen şurada bir ebeveyn banyolu odamız var. Arkadaşım önce bir ebeveyn banyosunu göstersin, sonra yatak odasının sunumunu yapalım. Evet. İki kişilik bir yatak odamız var. Eğer başlığı şu şekilde koymuş olsaydık yatak eşyası, yatak odası daha kullanışlı olurdu. Burada bir yanlış mimariden dolayı yanlış değerlendirmişler açıkçası, konuşamadım da birden sıcak havadan dolayı. Gardırobu da böyle koyarsak balkon yürüme mesafesi daha iyi olur açıkçası. Aldığımızda gardırobumuzu buraya çeker, dolabımızı buraya koyduğumuzda balkonla yürüme mesafesi daha açık ve net olur arkadaşlar. Burayı eşyayı baz almasak bile 7200 arkadaşlar, 300 metrekare arsa, yani 320-330 metrekare arsa zaten 5,5-6 liraya geldi Akbük'te. Şu an tam müstakil 3+1, hele hele böyle Akbük'te elit bir site içerisinde 7200 lira cüzi bir pazarlık payımız var. Buradan da çıkamıyoruz. Ben hepsinin drone görüntülerini, video eklemelerini yapacağım arkadaşlar. Burada da hemen bir çift kişilik çocuk odamız var. İki tane altlı üstlü baza kullanılmış. Rahatlıkla bir çift kişilik gardırop da sığar istenirse. İyi bir değerlendirilir. Eşyalı olduğu için biraz sizin gözünüzde biraz iyi hitap etmeyebilir. Şimdi kişiler birden gitme kararı alınca evi biraz eşyalandırırlar. Hemen burada da bir genel kullanım banyo alanımız var. Toprakçım göstersiniz içeriği komple. Duş alanımız ve lavabo alanımız var. Ev size temiz olarak teslim edilecek zaten. Buradan da hemen 3. orta kattaki 3. odamıza gidelim. Zaten 3+1 terasa çıkınca terastaki olayı anlatayım. Burada da bir çift kişilik bir oda alanımız var. Bu odamızın da bir balkon alanı var arkadaşlar. Orta katta 3 odamız var. Hemen bir ortak kullanım banyo alanımız var. Bir tane de ebeveyn banyolu odamız var. Burada da arkadaşlar kiler yeri yapılmışlar. İstenirse bu kiler yeri bu odaya ebeveyn banyosu olarak da değiştirebilir. Yani yapılabilir. İçten kapı olarak verilebilir. Yukarıya doğru, terasa doğru çıkalım. Bölgemiz güzel. Zaten şimdi teras alanına çıktığımızda konumuz da çok güzel. Burayı 4+1'e çevirme şansımız da var. Onu da hemen şuradan ben açıklamasını yapayım. Evet arkadaşlar, orta kattan ve terastan çok muazzam bir deniz manzaramız var. Söyledik. Triplex konumunda hemen karşı komşumuz çok güzel bir üzerine sandviç panelden bir pergole yapmış. Alt tarafına da cam balkondan bir kapatma alanı yapmış. Yani arkadaki tarafı olarak orayı oda olarak yaratmış. Bu alan, geri kalan alanı da Teras olarak kullanmış arkadaşlar. Ki bizim yönümüz denize doğru. Onlar doğa manzaralı, biz deniz manzaralı. Burada hemen denize bakan taraflar hızlı ve seri satıyor. Zaten sitedeki tek satılık yer arkadaşlar. Onda bugün fiyat değerlendirmesi mal sahibiyle görüştüğümüzde 7 milyon 200'den pazarlık payımız da var. Açıkçası eşyalı 3+1 330 metrekare arsa payımız var. Hemen Kazıklı yol üzerindeyiz. Hemen denize de 5 dakika yürüme mesafesi içerisindeyiz arkadaşlar. Biraz hızlı anlattım, tıkandım herhalde. Drone görüntülerini de yapacağım. Teras alanımız çok güzel. 3 katlı güneş enerjimiz var. Aşağıda su deposu yok demiştik ama terasta varmış, onu görmedim. Şurada da hemen bir çok güzel bir barbekü alanımız var. Akşamları istersek burayı bir mutfak haline getiririz. Akşamları keyif mangal, istersek de burayı bir oda haline getirebiliriz arkadaşlar. Ben yine gözlüğümü almayı unutmuşum. 3 gündür de Trakya bölgesindeydim. O tarafa düğüne gitmiştik akrabalarımızın. Biraz daha kalsam zaten şivem değişecekti. Onlara da selamlar olsun şimdiden. Kendinize iyi bakın. Sunumumuzu yaptık. Drone görüntülerini de yüklemesini yapacağım. 7200 3+1 ebeveyn banyolu 10 tane villa var site içerisinde. 3,5 dönüm arazi içerisinde yaklaşık da 330 metrekare arsa payımız var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.